Paris'teki dev yeraltı mezarlığı Catacombs'u gezelim mi? Buraya gelmek için biletlerinizi mutlaka önceden online olarak almanız gerekiyor. Girince yerin 20 metre altına kadar merdivenle iniyorsunuz. Evet, bu inişin bir de çıkışı var. Neyse. Önce eski madene ait tünellerden ilerliyorsunuz. Çünkü burası aslında bir mezarlık olarak yapılmamış. Roma'dan beri şehri inşa ettikleri taşları şehrin hemen altındaki taş madeninden çıkarmışlar. Bu nedenle zaten şehrin altı İsviçre peyniri gibi delik deşik olmuş. Şehirde zaman zaman göçükler meydana geldiği için 1777 yılında bu tünelleri güçlendirmekle sorumlu bir ekip görevlendirmişler. Bu tünellerde biraz ilerledikten sonra asıl korku romanlarına konu olan kısma geliyoruz. Kapısında dikkat, ölülerin imparatorluğuna giriyorsunuz yazan kapıyı geçtikten sonra 6 milyon Parislinin kemiklerinin bulunduğu Catacombs başlıyor. Tünellerin güçlendirildiği dönemde şehrin mezar yerleri tamamen dolmuş. Üstelik kolera salgınları nedeniyle sürekli yeni toplu mezarlara ihtiyaç duyuluyormuş. 1785 yılında 16. Louis bu gidişe bir dur demiş, dolmuş mezarlardaki kemiklerin çıkarılıp yer altındaki madenlere taşınması emrini vermiş. Başlangıçta kemikler rastgele yığılıyormuş. Tünelleri güçlendirmekle görevli ekip ise buranın ziyaret edilebilecek bir alan olması gerektiğini düşündüğü için kemikleri özenle dizmeye başlamış. Hangi kemiklerin hangi yılda hangi mezarlıktan geldiğini gösteren tabelalar da eklemişler. Catacombs aslında çok büyük bir yer olsa da gezilebilen kısmı sınırlı. Yaklaşık 1-1,5 saatte Catacombs'u gezebiliyorsunuz. İçerisi her mevsim 14 derece olduğu için yanınıza bir hırka almayı unutmayın.